Selam. Videoya geçmeden önce ufak bir duyuru yapmak istedim. Discord sunucumuz açıldı. Eğer siz de gelmek istiyorsanız açıklamaya bıraktığım linkten tıklayarak gelebilirsiniz. İyi seyirler. Nasıl oynanıyor bu? Silah.
Valorant'ız. Savaş. Savaşçıyız. Savaş.
E hani neredeler? Ya nasıl ya? Nasıl gördün? Kaç kişi çıkacak buradan kaç... <laughs> Kolum yok. <laughs> Neyse bir kill aldım ya, yeterli bence. Ne diyorsunuz? Bence çok iyi. Bence dostum, fikrimce. Ya ama orada beklersen ananı sikerim yani. Bak şurada kesin biri var. Ya amına koyayım senin. <laughs> Ya bir adam için kaç mermi sıktım gördünüz mü ya?
Düşman yerde.
<laughs>
Yok edin.
Siktir git, 114 yedin orospu çocuğu. Ya amına koyayım senin ya. <laughs> Siktir git. Ya ama Çıksana orospu çocuğu. İki tane adam geldi abi. Bunlar bizi siker. <laughs> Tek attı. Nasıl ya? Ya şaka mısın? Benim attığım mermiler neden gitmiyor? E sen de orada niye bekliyorsun amına koyayım? Bekleyerek oynamayın. Gerçekten sinir oluyorum. Bak bir de arkamda amına koyayım. Bok var gel. Oy. Neyse yine kaç mermi harcadım gördünüz mü? Orospu çocuğu seni. Yok. <clears throat> Neyse. Şuradan biri geliyor bak hissettim. Yok arkamdan geliyor kesin. <laughs> Bak bekliyorsun işte ondan sonra ne siktir git amına koyayım ya. Siktir git orospu çocuğu 144 yedin öl. Arkamdan çıkacağım ben de ananı sikeceğim. Ananı sikeyim korktum orospu çocuğu. Bekleme işte kanka neyi bekliyorsun ki yani neden bekliyorsun?
Ezip geçiyor.
Al ben de bekliyorum al. Al bekliyorum hadi. Hadi bekliyorum gel. Gelsene. Bak bekliyor. Gördün mü bak. Gel gel. Gel oğlum. Mal gibi beklemeyin amına koyayım.
5 öldürme kaldı.
Şurada bekliyorsan söverim. Aferin.
Hadi.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Bir öldürme kaldı.
Hadi öldür de gidelim abi. Tamam. GG.